Of ya, video çekeceğim diye akşam akşam kalktım. Neyse üstüme giyineyim. Ha, giyindim. Mükemmel oldum, mükemmel. Birazcık kalın giyindim, yani üstüme ceketimi giydim. Çünkü hani dışarıda saat gece 3, yani hava falan soğuktur. Neyse dışarıya çıkayım. Allah'ım, şimdi videoya gireceğim. Hızlı bir şekilde ineyim. Oy var ya, bu gece nasıl geçecek acaba? <gasps> Hava kapkaranlık. Hemen başlatayım videoyu. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gece 3'te sizlerle birlikte gece sokakta kalacağız arkadaşlar. Yani gece 3'te kız başıma, tek başıma gece 3'te sokakta kalacağız. Yani bakalım nasıl geçecek. Herhangi bir şeyle karşılaşacak mıyız acaba? Tamamdır. Şuradan bisikletimi alacağım arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde. Şu anda... Aa, çantamı almayı unutmuşum. Hemen çantamı alıp geliyorum. Allah'ım, ara ara en sonunda da bitti arkadaşlar. Çantamı buldum. Yani eski, böyle biraz çantam eski olduğu için böyle yatağın altına, bazanın altına falan kaldırmışım. Hemen bisikletimi alıp geliyorum. Aslında arkadaşlar aldım bisikletimi. Bu tam olarak bisiklet değil. Ama ben buna bisiklet diyorum çünkü bisiklete benziyor. Geçen de annemle bir tane mağazaya gitmiştik. Orada çok güzel, yani oyuncakçıya falan oradaydı. Oradan almıştım. Şimdi ben merkeze gideceğim. Biraz acıktım. Dondurma falan alacağım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hızlı bir şekilde gidelim. Yani çok fazla kalın giyindin diyeceksiniz. Ama yani saat gece olduğu için kış, aslında kış değil ama saat gece ve saat gece hava soğuk olabileceği için ben de bu nedenle böyle giyinmiş oldum. Hızlı bir şekilde gidelim şu taraftan. Birazcık, birazcık kötü sürüyor olabilirim. Merhabalar. Ben bir tane dondurma alabilir miyim? Bir dakika, şurayı park edeyim hemen şeyimi. Heh, park ettim. Merhabalar, ben bir tane çilekli, yani her zamankinden 3 top dondurma alacağım.
Hayırdır kızım? Sen buraya hiç gelmezdin böyle. Ne geleceğimi tuttu şimdi. Neyse tamam. Saat gece 3 yani. Biz de 7/24 açığız biliyorsun. Ama bu kadar da olmaz yani.
Ya şey robot amca. Ya işte öyle, sen ver dondurmayı. Şükür robot amca. Bir saattir dır dır ettin. Şükürler olsun verdin yani.
Ne diyeyim, ben sohbet etmeyi seviyorum biliyorsun. Hadi görüşürüz. Yalnız gece 3'te böyle tek başına dolanma ortalarda. Belli olmuyor burası. Neyse, sen tek başına dolaşma.
Yok bir şey olmaz robot amca. Yani size ne demeliyim bilmiyorum ama robot amca her neyse. Robot amca, size bir şey söylemek istiyorum. Şu Lena bozuntusu yerine siz neden buradasınız?
Böyle işte çalıştırıyorlar bizi.
Tamam. Pardon da sen bana ne dedin öyle? Yok bir şey demedim, Lena bozuntusu neyse. Evet arkadaşlar, bisikletimi ben zaten bisiklet koyulma yerine park ettim. Birazdan da bisikletimi almaya şey yaparım. Şu kızın yanına otur. Ya, ben neden milletin yanına oturuyorum, delirdim Allah aşkına, tövbe tövbe ya. Neyse şuraya gideceğiz arkadaşlar. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Bu arada bu dondurmayı gerçekten çok seviyorum. Biliyorsunuz. Her zaman da alıyorum. Çok güzel. Nefis bir dondurma cidden. Yani dondurmam bitti arkadaşlar. Ben videoyu durdurdum. Yedim çünkü dondurmamı. Ya bu saatte ne dondurması diyeceksiniz ama ben dondurmayı çok seven bir insanım cidden. Ya aslında saat gece 3 ama saat gece 3'e saat gece 3 ama yani dolu böyle dışarısı. İnsanlar saat gece 3'te mi çıkıyor? Böyle kendimi iyi hissetmiyorum. Sanki birisi beni takip ediyormuş gibi hissediyorum ya. Neyse, yanlış hissediyorum herhalde. Şimdi ilerleyelim. Hızlı bir şekilde. Aa. Neyse önemli değil. Önemli değil. Tamam ya, birisi beni sanki takip ediyormuş gibi hissediyorum. Evet ilerleyelim. Aa, bisikletim çalışmıyor, bir dakika. Oğlum bisikletime ne oldu? Arkadaşlar bisikletime böyle bir şeyler oldu. Tamamdır. Şurada zaten yakında bisiklet teker tamircisi, bisiklet tamircisi var. Oraya götüreyim çünkü video için ihtiyacım var. Yanıma da bir para almıştım zaten. Öyle yaparız. Oo, bisikletime ne oldu ya? Neyse gideyim. İneyim bisikletten de götüreyim oraya. Evet arkadaşlar, ben en yakındaki bisiklet tamircisine geldim. Gördüğünüz gibi bisiklet tamircisi burada. Zaten burada daha bir tamir edecek bir sürü bisikleti var. Yani ben de hızlı bir şekilde tamir etmesini istiyorum. Çünkü böyle olmuyor.
Yavrum, kamera çekimine izin yok.
Ya maalesef video çekiyorum.
Tamam hadi bu seferlik.
Tamam. Abi ben giderken bisikletimin tekerine bir şeyler oldu. Yani bir bakabilir misin? Bilmiyorum, sen anlarsın buralardan. En yakın bisiklet tamircisi sen vardın, ben de sana getirdim.
Tabii tabii yavrum, biz bu işlerde ustayız. Getir bir bakayım.
Bak abi. Arkadaşlar ben sizin için bir saattir şöyle bisikletimin tamir olmasını burada bekliyorum. Ya şuraya bir oturayım, hatta köşeye sizinle orada konuş. Ya şurada bekliyorum arkadaşlar ve yani bisikletimin tamir olması uzun sürecek gibi duruyor. Yani şu anda bir hani max 30 dakikadır bisikletimin tamir olmasını bekliyorum ve burada hiç iyi hissetmiyorum. Saat kaç bakayım? Saate bakayım. Saat arkadaşlar 4:30. Yani biz şu anda 1,5 saattir herhalde dışarıdayız. Sanırım öyle. Ve gerçekten çok stresliyim. Hiç yapmayacağım bir şeydir. Ama maalesef ki yapıyoruz. Arkadaşlar ben o kamera kaydını aldıktan bir 15 dakika sonra bisikletimin tamiri bitti zaten. Bisikletim şu anda sapasağlam gidilecek durumda, bir kontrol yapalım. Ben korktum, yokuş aşağıdan gitmek istedim. Oradan pek gidilecek bir şey değildi. Ben buradan gitmek istedim. Ay çok güzel olmuş. Eskisi gibi, hatta eskisinden daha hızlı. Çok beğendim. Mükemmel olmuş gerçekten. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Neyse biz o zaman ilerlemeye devam edelim. Gerçekten çok stresliyim. Birazcık yavaş gitmeye çalışıyorum. Eve gitmek istiyorum artık ama maalesef ay suya düşüyordum. Ama maalesef durmamız gerekiyor ve kendimi çok kötü hissediyorum. Gördüğünüz gibi yani şehir boşaldı. Bir 2-3 insan gördüm şurada, o kadar. Yani gerçekten kendim bu şu anda çok korktum. Mesela bakın şurada insanlar var ama yani Allah. Oh. Burada ne yaşanıyor? Merhabalar. Nasılsınız? Allah Allah. Burada ne? Ne? Arkadaşlıkları bitti. Oha! Ben nasıl bir şeyin içine katıldım böyle? <gasps> Arkadaşlıklarınız bitti mi? Hayır. Hayır. Aa, olamaz. <laughs> Arkadaşlıkları bitti. <laughs> Çok özür dilerim. Ulan daha ne özür dileyeceksin? Arkadaşlık bitiriyorsun. Yürü git be. Aa, senden adam olmaz. Gel buraya kız. Taşıyacağım seni. Bana arkadaşlık istiyormuş. Kabul edeyim. Gel seni götüreyim. Gel. Hı, daha gel kızalım ona gel. Gel gel. Dur dur. Heh, dur.
Şunu da şöyle yapalım. Buna da böyle yapalım. Böyle <laughs> yapalım. Seni de gel götüreyim. Evet geldi, tamamdır. Biz gidiyoruz. Arkadaşlar biz bu kızla çok iyi arkadaş olduk gerçekten. Mutluymuş ya. Çok tatlı. Ama gerçekten gece 3 videosu çekiyorum. Güzel, evet, çok beğendim. Bence olur. Ve gerçekten gece 3 videosuna kendimi de biraz stresli hissediyorum aslında. Yani öyle olduğuma bakmayın. Neyse ben... Arkadaşlar saat gece bilmem kaç. Ben gerçekten böyle tövbe tövbe ya, çok yoruldum ve çok böyle kendimi kötü hissediyorum. Birkaç kişi kaldı şehirde. Çünkü saat hani şey artık geç oldu. Ve kendimi yani yalnız hissetmiyorum. Yalnız hissetmiyorum da korkuyorum. Arkadaşlar anlıyor musunuz? Evet arkadaşlar böyle ben biraz korkmaya başladım gerçekten. Çünkü sanki birisi beni takip ediyormuş gibi hissediyorum. Bir dakika. Gördünüz mü kameradan? Sanki böyle birisi geldi gibi. Ay dolu burası da. Neyse. Gideyim bari. Biraz korkmaya başladım. Birisi beni takip mi ediyor ya? Gerçekten burada gerçekten biraz korkmaya başladım. Neyse arkaya gitti şu şüphelendiğim kişi. Oğlum kimden bu? Neyse. Takip mi ediliyorum ya? Uf, çok korkuyorum. Uf ya. Ama böyle gerçekten korkuyorum. O ya kim bu ya? Bir dakika yardım isteyeyim. Şurada birisi var. Şuna güvendim. Tamam gidebilir miyim? Şuraya gideyim. Üf, çok korkuyorum. Neyse gideyim bari. Tövbe tövbe ya. Şurada birisi var. Tamam onun yanına gideyim. Tamamdır. Bence kurtuldum artık yok. Tamam. Tövbe tövbe. Burası da boşaldı. Ha tamam burada birisi var. Tamam tamam sana güvendim. Onu takip edeyim. Ama takip etmekte biraz ayıp olmaz mı sanki? Allah. Orada. Bana mı bakıyor? Tövbe la. Arkadaşlar burada nereden görüyorum diye sorarsanız şu kamera kaydından görüyorum. Ya kamera gözüküyor. Böyle arkamda. Görüyor musunuz? Garip davranıyor biraz.
Vallahi korkmaya başladım. Vallahi billahi korkmaya başladım. Ne yapacağım bilmiyorum. Şurası ıssızlaşıyor gittikçe. Tövbeler ya. Ne yapacağım bir dakika. Ya korkuyorum da bir Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten korkmaya başladım. Arkadaşlar gerçekten yardım edin ya. Aa, tamam tamam sana güvendim. Ay bu da hiç güvenilir gözükmüyor zaten, tövbeler gitti. Tamam ona güvendim. Şöyle kamerayı da şey sokmayayım çünkü şey yapar bir de. Yani korkmaya başladım. Neyse gitti herhalde ya, gözükmüyor. Tamam. Evet kurtulduk sonunda arkadaşlar. Devam edebiliriz. Tamamdır. Çok korktum. Bir su içeyim şuradan, bir su alayım. Ya bu saatte aslında normalde açık olmaz. Ama ne bileyim bir su alayım yani. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Buralarda. Of. Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Tövbe tövbe. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Merhabalar. Ben biraz burada oturabilir miyim?
Tabii ki oturabilirsiniz. Bir sakıncası yok. Neden sordunuz?
Yo bir şeyden değil. Yani tamam tamam oturayım. Uf, çok korkuyorum. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de eve girmemem. Ne yapacağım ya? Merhaba. Şurada bir tane adam var. Tanıyor muydunuz?
Hayır, tanımıyorum. Buralarda hiç görmedim.
Şöyle sandalyede arka kısımda oturuyor.
Hayır, buralarda öyle kişileri hiç görmedim. Yalnız kendinize dikkat edin. Saat geç ve bu saatlerde kaçırıcılar çok fazla sokaklarda. Yani sizi kaçırabilirler.
Yok ben kendime dikkat ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar duydunuz. Yani birazcık korku... Allah kalktı. Kalktı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani farklı bir yere gidiyor desem hep beni takip ediyor. Tövbeler ya. Allah'ım şöyle gideyim. Şöyle gideyim. Acaba o kim ya? Of. Gerçekten korkmaya başladım. Gerçekten korkmaya başladım. O bana mı bakıyor? Bir dakika. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu anda çekiyorum. Şu anda çekiyorum. Allah'ım bana doğru geliyor. Kaç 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 kaç. Merhaba. Sizden yardım istemem şimdi. Allah aşkına kaç kaç, hayatını kurtar, hayatını kurtar. Koş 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 koş.
Allah'ım ya, tövbe tövbe, sen nasıl hızlı geliyorsun böyle? Aa! Bu kim? Burada bir sürü küp var. Bunlar ne? Allah'ım çıldıracağım. Vallahi billahi çıldıracağım. Burada küpler var. Ay şey, bu ne? Bir dakika. Bu ne? Orada ne diyor? X, K, yıldız. Bu ne anlama geliyor? Bir dakika, burada bir şey var mı? Allah'ım. Of, adam gitti herhalde. Arkadaşlar adam gitti. Hiçbir yerde yok. Gitti. Tamamdır, kurtulduk. Şöyle gidebiliriz. Bir dakika arkadaşlar. Merhabalar. Bir saattir beni takip ediyorsunuz ki ben küçük bir kız olduğum için size bir şey diyemiyorum. Çünkü ben diyemem çünkü beni takip ediyorsunuz. Neden beni bir saattir takip ediyorsunuz? Ben anlayamıyorum.
Aynen küçük kız.
Anlayamıyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar, gerçekten çok korkuyorum. Gerçekten o neydi öyle? Gerçekten o neydi? Bir saattir beni takip eden bir adam var. Gerçekten o neydi anlayamadım ya. Uf, ya çok korkuyorum. Şimdi böyle bir yere geldim. Üf, evet ben artık gideyim bence çünkü çok korkuyorum. Uf, şurada bir soluklanayım. Oh, oh, oh. Çok korkuyorum. Allah'ım. Ah. Arkana baksana. Kim? Neye bakayım be? Üf, kimsiniz gene ya? Üf, kanka sen misin? Ayrıca bu saatte kanka... Bu saatte kankam olmaz. Kim olur? Sen olursun.